Merhaba arkadaşlar, ben Roblox Cadısı. Bugün Squid Game Thanos'un hapishanesinden kaçıyoruz arkadaşlar. Hadi o zaman hep birlikte hemen başlayalım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Squid Game'den Thanos'un hapishanesinin içindeyim arkadaşlar. Thanos da tam burada duruyor gördüğünüz gibi. Gerçekten çok çılgın görünüyor. Bakalım ne olabiliyoruz? Yoksa buna dönüşebiliyor muyuz? Ama bir sıkıntı var sanırım. Dönüşemiyorum hiçbir şeye. Arkadaşlar şu an bir şeye dönüşemiyorum. Büyük ihtimalle bug'a girdi. Aynen öyle. Paralıymış zaten. Yolumuza devam edelim. Bakalım bu hapishaneden kaçmayı başarabilecek miyim arkadaşlar? Hop, hemen atlıyorum buraya. Hadi bakalım. Thanos gerçekten çok çılgın bir karakterdi arkadaşlar. Squid Game ikiyi izlediniz mi ve Thanos'u sevdiniz mi? Çok merak ediyorum. Şu ikilinin ortasında bir fotoğraf çekinelim. Tamam. Evet, şimdi. Hayır, burada da mı gördü beni? Bir dakika, bir dakika, böyle olmaz. Bu sayılmaz lütfen. Çok hızlısın. Ve çok da çirkin bakıyorsun, kusura bakma ama. Hayır. Aa, beni, beni vurdu mu? Ne yaptı o ya arkadaşlar? Bir tane çaktı kafama. Duvara yapıştım. Yüzünü bile göremedim. Duvarla öpüştüm resmen. Kafam duvara falan çarptı. Hayır, gelme. Kaçmamız lazım arkadaşlar. Çok tehlikeli bir şekilde bizi takip ediyor. O iyi bari. Aşağı atladı. Ha ha. Kurtuldum senden. Aa arkadaşlar bakın, bir sürü para toplanmış. Demek ki oyunlar halen devam ediyor. Ama bizim buradan kaçmamız gerekiyor biliyorsunuz. O yüzden hemen yoluma devam etmek istiyorum. Bunları bir açalım. Aa, eyvah. Burada Nub'a bir şeyler olmuş. O yüzden yoluma hemence devam edeceğim. Evet, burada başka oyuncular da var gördüğünüz gibi. Onlar da oynamaya çalışıyor. Hadi bakalım. Hemen devam edelim. Buraları başarılı bir şekilde geçebildim arkadaşlar. Aa, alev topu. Hayır. Ama bir şey olmamıştı bana. Aa, geçtim gerçekten. Demiştim ama bir şey olmadı diye. Hızlı bir şekilde buraya da geçiyorum. Bekleyelim.
Ve alev topunu da geçmeyi başardım. Aa, bu ne? Hayır. Bu üç G. G beni takip ediyor. Hayır arkadaşlar. Üçgen yakaladı. İnanamıyorum. Üçgen kafalı Squid Game'deki kötü adam beni yakaladı. Olamaz. Sen beni yakalama. Kaçmam lazım. Oh be arkadaşlar, üçgen kafadan kaçmayı başardım. Hemen devam edelim. Evet arkadaşlar, burada bir asansör var. Hemen bu asansöre basıyorum. Bakalım bizi nereye götürüyor bu asansör? Gerçekten çok merak ediyorum. Güvenlik eğitimi mi? Nasıl yani? Su içeceği içmemizi istiyorlar. Aa, bana bir şey oluyor arkadaşlar. Çok hızlandım. İnanamıyorum. Bana bir şey oldu. Bu içeceği içtikten sonra aşırı hızlandım. Şuna bakın. Adadan kaçma eğitimi mi veriliyor bize? Ne veriliyor ya? Aşırı hızlıyım şu an. Ve gördüğünüz gibi anında burayı da tamamlamayı başardım arkadaşlar. Evet, depo odası diyor. Tamam. Alalım bakalım ne varmış. Bir merdiven. Bu merdiveni hemen taşıyorum. Şöyle bırakalım. Ve burayı da açtık mı tamamdır. Artık buradan kaçmak istiyorum. Oyunlara katılmak istemiyorum. Hemen devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradan da kaçmayı başaracağım sanırım. Ve ben bu oyunlara katılmak istemiyorum arkadaşlar. Ama Thanos resmen bizi zorluyor. O yüzden hemen bu vanaları kapatmalıyım. Oyunların durdurulması için bu hapishaneden kaçmam gerekiyor arkadaşlar. Hadi bakalım, son vanayı da kapatalım. Ve hemen ilerleyelim. Evet arkadaşlar, bu vanaları kapattığım için burada bir yol açıldı gördüğünüz gibi. Hemen bu yoldan devam ediyorum. Hadi bakalım. Karşıya da atladık mı tamamdır. Tünel nereye gidiyor böyle ya?
Aa, burası da ne böyle? Boşluklar yapmışlar arkadaşlar düşmemiz için. Kimse kaçmasın diye ne kadar zor yapmışlar. Ama ben kaçacağım arkadaşlar ve oyunları durduracağım. Hemen devam ediyorum. Ve buradan da geçmeyi başardım. İnanamıyorum arkadaşlar. Yoksa kaçıyor muyum? Neredeyim? Hayır. Olamaz. Bu Thanos'un arkadaşı. Eyvah arkadaşlar, bizi yakalamaması gerekiyor. Hemen şunu almalıyım. Evet, silah aldım. Hayır. Ben daha güçlüyüm. Hadi bakalım. Ve boom. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Thanos'un arkadaşından da kurtulmayı başardım. Diyorum ve bu hapishaneden kaçıyoruz artık. Aa, ne oluyor? Arkadaşlar düşüyorum. Ve yuvarlanıyorum. Ne oldu bana? Oh tamam, neyse ki başıma bir iş gelmeden karşıya geçebildim arkadaşlar. Şimdi hemen devam edelim. Ne, lazerler mi? Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunları durdurmamamız için ellerinden gelen ne varsa yapmışlar. Ve burada da gördüğünüz gibi bir sürü lazer var. Dikkatli bir şekilde bu lazerlerden geçtim arkadaşlar. Şimdi sanırım kaçıyorum. Ne? Yol mu yapmam gerekiyor? Hemen yol yapalım arkadaşlar o zaman. Bunu buraya koyayım. Bunu da buradan alalım. Ve buraya koyalım. Ha. Bunu da buradan alalım. Ve buraya koyalım ve kaçıyorum. Ne? Hayır. Arkadaşlar bu ne? Şuna bakın. Squid Game'in robotu. İnanamıyorum gerçekten. Squid Game'deki bebek gibi bu ateş ediyor. Ateş ediyor. Kaçın. İnanamıyorum. Ne oluyor? Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Squid Game'in hapishanesinden kaçmayı başardım. Ve Thanos'u alt etmeyi de başarmış oldum arkadaşlar. Umarım beni izlerken eğlenmişsinizdir. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.